MySQL'e giriş. İçerik yönetim sistemi yani C M S ile web sitenizin içeriğini veri tabanında saklayabilir ve gerektiğinde kullanıcının istediği bilgileri veri tabanından çekerek kullanıcıya sunabilirsiniz. Bu şekilde hazırlanan web sitelerinin yönetilmesi ve güncellenmesi daha kolaydır. Bu projede veri tabanı olarak MySQL kullanılacaktır. Veri tabanındaki temel işlemleri yapabilmek için CRUD denilen kavramı iyi öğrenmek gerekir. CRUD, Create, Read, Update ve Delete kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir deyimdir. Yani oluştur, oku, güncelle ve sil. Veri tabanında gerçekleşen tüm olaylar bu dört işlemle yapılır. MySQL komutlarıyla çalışırken daha önceden oluşturulmuş örnek bir veri tabanında çalışılacaktır. MySQL'e erişmek için WAMP Server menüsündeki P H P MyAdmin seçeneğine tıklayın. P H P MyAdmin ile veri tabanları ve tablolar oluşturulabilir, oluşturulan bu tablolara bilgi girişini yapabilirsiniz. Açılan sayfanın sol tarafında oluşturulmuş veri tabanlarını görebilirsiniz. Hangi veri tabanıyla çalışacaksanız bu veri tabanı adına tıklamanız gerekmektedir. Veri tabanı adına tıkladığınızda o veri tabanı için oluşturulmuş tabloları görebilirsiniz. Buradaki tablo adlarına tıkladığınızda tablo içindeki alanları ve verileri görebilirsiniz. MySQL'deki temel komutlarla çalışırken S Q L sekmesi kullanılacaktır. Yazılacak komutlar buradaki alana yazılacak ve sonucu git düğmesine tıklandığında görüntülenecektir.